Berat İçer, Sefa Okumuş, Asaf Can, Cahide Karataş, Hasan Kaçar. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım yeterlidir. Geçelim. Arkadaşlar, kuşu dışarıya çıkarırken bu eşek sıpası takla atıp yere çakıldı. Kendini mahvetti. Ne güzel düzeltmiştim onu ya. Harbiden ne güzel düzeltmiştim ya. Öyle bir çakıldı ki bam diye ses geldi ha. İyi misin oğlum? He? İyi misin? Çok da güzel bir sabunuydu ya. Hediye de aldık. Hediye sahip çıkmadı. İyi, biraz kendine geldi sanki. Ama mahvoldu ya. Harbiden çok çakıldı ya. He. Güzel uçuyorlar değil mi? Buradan uçurdum hadi ha. Ha şuradan uçurdum. İyi bak, kanat posta da gelmiş. Şey de gelmiş. Video ters. Video güzel bir video çektim arkadaşlar. Video böyle ters olmuş. O kuş. Bu çıktı, kendini mahvetti ya. Ha bu yere çakıldı. Takla atı ata yere çakıldı. Harbiden kendini mahvetti. Tamam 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 tamam, sakin sakin. Sakin şampiyon, sakin sakin. Tamam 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 tamam. Çok yabani bir kuş ya. Gel gel yemek. Hadi gel. Bak burada bulgur var. Yersen kendine gelirsin. Birazdan yem vereceğim size. Onu bir temizlesinler arkadaşlar. Benim ufaklıklar nerede benim ufaklıklar? Benim küçükler nerede minikler? Ha buradalarmış. Eşek sıpaları. Beyaz nerede? Beyaz nerede lan? He? Beyaz yok. He? Beyaz tavşanım yok. Vallahi bilmiyorum nerede. Buldum seni. Aa buradaymış o da. Küçük minik. Minikler. Minikler. Ağzına tükürdüğümün eşekleri. Kendine geldi mi o kuş nerede? Yok vallahi mahvetti kendini. Ne güzel düzeltmiştim ya. Yemin ederim zımba gibi yapmıştım onu ha. İçeriden çıktı, ata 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 şalak yere kondu. Çok kötü ses geldi ya. İçine çok büyük zarar verdi belli ki. Ondan böyle durgunlaştı. Şunlara bak Allah aşkına, şu yamyamlara bak ya. Allah aşkına şu yamyamlara bak. Aferin lan kanat posta. Bağdadi. Aferin size. Yalnız şekeri biraz sıkıntı yapıyor. Yavru şekeri yavaş yavaş tüye girmiş. Bu yüzden biraz geride kalıyor eşek.
Kendine geldi mi lan? Bakayım. Ayağını da düzeltmiştim ha. Ufaktan ufaktan bak artık yavaş toparlıyor. Düzelecek düzelecek, Allah'ın izniyle düzelecek. <laughs> Bunlar da alıştı bana ha. Harbiden alıştılar ha. Sevdiler beni, görüyor musunuz? Nasıl elimden yemiyorlar. Eşek sıpaları. Şunu bir düzeltseydim bunu da aralarına katarım. Şu eşeği yavaş yavaş onu da katacağım. Bu Muhammed'inkini de katacağım. Kaç kişi olduk? 8'dik. 2 daha kattık. Şunu kattım. Bir de kanat postayı kattım. 10 olduk. Şimdi şu eşeği dedim katayım. Bu eşek uçmuyor bu. Bilmiyorum katayım mı? Giderse gider. Kalırsa kalır. Yapacak bir şey yok. Uçsun yani. Öyle değil mi? Bir iki dışarıdan atayım onlarla beraber bence. Uçarsa uçar. Uçmazsa Herkül'ün eşiyle damızlığa atarız. Altından çıkan yavruları uçururuz. Dur oğlum bir sakin olun lo. Bir sakin olun lo. Eşekler. Bir sakin olun lo. Gel. Yam yam gibiler ha. Şekeri görüyor musun şekeri? Herkül. Herkül'ün kanatları daha tam olmadı arkadaşlar. Herkül'ün kanatları olsun. Herkül'ü de katacağım yine. Biraz antrenman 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 derken adam edeceğiz Herkül'ü. Ama Bağdadi gerçekten 10 numara uçtu. Ha. Yemin ederim Bağdadi de kanat postada. Yükseklerde takılıyorlar arkadaşlar. Ve Bağdadi kendi toparladı maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Yamyamlar. Şu hayvan yemek yemiyor yerden ya. Çok zorlanıyor, görüyor musunuz? Nerede o Sabuni? Yemek yemeye başladı mı? Yok abi. Kendini mahvetti. Gel çık bir. Çık. Çık. Yere pis çakıldı ya. Biraz toparladı sanki. Yemek yerse düzelir. İyi tamam. Tamam tamam, yemek yerse düzelir. Tamam, kötü çaktı. Benim Sabuni de ufaktan ufaktan ayağını basmaya başladı çok şükür arkadaşlar. Mucizenin oğlu. Al. Hadi hadi hadi. Aferin aferin. Yersin düzelirsin. Yok abi yemek yemekte bile zorlanıyor baksana. Hayvan kötü çakıldı ya. Pat diye ses geldi, yemin ederim var ya dedim gitti. Çünkü kafa üstü çakıldı, kötü oldu. Serseri xwe tarafı da de. Takla avet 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 goşalap. Dengê ki usta jê hat.
Ha, hayvan sersemledi böyle ya. Baksana. Yemek yemekte bile zorlanıyor. Zımba gibi yapmıştım ona. Kur'an'ıma oradan içeriden bir çıkışı vardı arkadaşlar. Oraya çekseydim var ya tıklama rekoru kırardı, o kadar söyleyeyim. Ama ona bir şey olmasın da yemişim tıklamayı mıklamayı. Düzelecek Allah'ın izniyle düzelecek. Biraz toparladı sanki ya, değil mi? İlk video açtığım gibi değil. Biraz fark var. Bakayım. Gel gel gel. Bir durun yamyamlar. Bir durun oğlum, bir durun. Sakin olun. Tamam. Bir durun. Ona doğru atayım da yemeği. O da yesin. Yesin, kendini toparlasın. İyi, çok şükür biraz toparladı. Vallahi korktum. Güzel bir kuşmuş arkadaşlar. Damarı 40 seneydi. 40 senelik bir damar. Bir de veren kişi de kıymetli bir abimiz. Yani ayıp olur. Gerçekten çok ayıp olur. Şimdi sahip çıkamamak ayıp olur. Gerçekten ben kendime yakıştırmıyorum böyle bir şey. Oluşum. He? Oluşum. Aslan parçam be. <laughs> Kanatları düzeldi. Kanatları çok kötüydü arkadaşlar. Baya bir tutuldu kanatları. Sonra düzeldi çok şükür. Bu yeni yakalamış olduğumu da yavaştan yavaştan artık bırakayım onu da, değil mi aralarına arkadaşlar? Bakıyorum yeme çok iyi saldırıyor. Hiçbir yere gitmez bence. Zaten bırakırım. 2-3 gün sonra da buradan bölükle beraber uçururum. Bir kere indirdim mi yere tamamdır. Artık bizimdir. Hiçbir yere gitmez. Bazı arkadaşlar işte eşleştir, bir tane eş bul ona. Aa, Garip Reis de geldi. Garip Reis de geldi. Çoktandır yoktu Garip Reis. Garip Reis de geldi. Demişler ki eşleştir. Bir tane eş al ona. Eşleştir. Altından yavru al. Yani bilmiyorum. Alayım mı almayayım mı tereddütteyim. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi toplu olarak bir yoruma yazın arkadaşlar. Ona göre biz de harekete geçelim. He? Ne diyorsunuz bu duruma? Nerede o eşek? Sabuni. İyi, çok şükür, çok şükür, çok şükür. Tamam, biraz kendine geldi ya. Hadi iyi. Vallahi çok korktum ya. Emanete sahip çıkmamak beni bayağı üzerdi. Aslan parçası, iyi misin?
Çok şükür. Düzelecek düzelecek. Biraz sersem oldu. Çok kötü çaktı çünkü. Garip reis. Geldin yemeğini yedin geri gidiyorsun he. Eşek. Bağdadi. Yediğin yemin hakkını verdin oğlum. Aferin sana. Aslan parçası. Zaten aslan parçam. Eşek sıpası. Musto, musto, musto eşektir musto. Aynalım. Musto eşektir musto. Aynalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tık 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 tık.